Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Hamsune Kıssa çalışmaya devam ediyoruz. Ee, ve ellinci hikayeye geldik. Yani son hikayeye. Uzunca bir hikaye ee, ve inşallah bununla e, bitireceğiz. Sa'fan ve Şeyhul e, Hakim. Sa'fan özel isim, bir şahsın ismi. Ve Şeyhul Hakim. Bu şeyh yaşlı, hikmetli bir zat veya şeyh derken hani bilge, bilge bir zatı anlayacağız. Sa'fan raculun keslan. Evet, Sa'fan nasıl bir adam? Tembel bir adam. Keslan ne demek? Tembel. Kesul de diyoruz biz buna. Kesul veya keslan, tembel bir adamdı. La yuhibbul amele, çalışmayı sevmeyen bir adam. Evet, burası sıfat olarak devam ediyor. Nasıl bir adam? Tembel ve çalışmayı sevmeyen bir adam. Bunun faili içerisindeki huvedir. El amel burada mef'ulün bihtir. Aşet yaşadığı zevcetuhu eşi ve etfaluhu es-sıgar küçük çocukları. Etfaluhu sıgar küçük çocukları fi cu'in ve fakrin. Evet, açlık ve fakirlik içinde yaşıyordu. Ve kullama şeket zevcetuhul fakra vel cu'a. Ee, evet, zevcetuhu yani karısı e, ne zaman? Bakın kullama her ne zaman şeket şikayet etse neyden? Fakirlikten ve e, cu'a açlıktan. Gâle leha Sa'fan. Sa'fan ona ne diyordu? La tahzeni, üzülme. Evet, buraya şöyle virgül koyalım. La tahzeni gariben yakında seyetil vaktullezî nusbihu fihi agniya. Evet, seyeti gelecek el vaktu vakti ellezî nusbihu olacağımız fihi onda agniya. Yani e, zengin olacağımız vakit yakında gelecek diyordu. İntazarati zevcetu e, ve karısı bekledi. Ve intazaral etfal çocuklar bekledi. Velakinne ancak lem yahdus şey'un bir şey olmadı. Yani bir şey gerçekleşmedi. Bu hadese yahdusu gerçekleşmek, olmak gibi manalara gelecek. Zalletil usretu fakireten baiseten. Aile fakir ve baisene zor durumda. Zor durumda kalmaya devam etti. Zallet devam etti demek. El beytu bila esasin ev eşyasız ve la fereşin veya ferşin yani halısız, sergisiz. Vel matbah bila taamin. Ee, evet, mutfak ise yemeksiz idi. Vel etfalu çocuklar bila melabis. Çocuklar da elbisesiz idi. Zate yevmin bir gün sahati zevcetu fi gadabin. Kadın yani karısı öfkeyle bağırdı. Sahat. La faidete minel intizar. Beklemenin faydası yok.
İzâ istemerret hâzihil hal, yani bu durum sürdükçe, fesevfe nemutu, biz öleceğiz, minel cu'i, açlıktan öleceğiz dedi. Ehiren sonunda karrara Sa'fan, Sa'fan karar verdi. En yusafira ila ehadil hükema, hikmet ehlinden yani filozoflardan birine gitmeye, en yusafire gitmeye karar verdi. Liyes'elehu, ona sormak için. Neyi? Keyfe etehallesu, nasıl kurtulurum? Etehallesu minel fakri, fakirlikten ve usbihu, ve olurum. Usbihu, bu esbahanın muzarisi bu. Nasıl olurum? E, minel egniya, zenginlerden olurum. Evet, bunu sormak için hikmet ehli bir zata gitmeye karar verdi. E'adde Sa'fan, Sa'fan hazırladı. Kullema yahtacu ileyhi fi rihletihi. Yolculuğunda ihtiyaç e, duyacağı her şeyi hazırladı. Sümme meşa fi tarikihi. Sonra yola koyuldu. Sâre Sa'fan selâsete eyyam. Sa'fan üç gün yürüdü. Sümme elteka bi zi'bin da'ifin hezilin. Evet, bir kurda rastladı. İlteka karşılaştı demek. Bir zibin bir kurtla karşılaştı. Daifin, zayıf bir kurtla, hezilin. Hezil çok zor durumda, yani perişan. Ve hezilil cismi. Bunu hezilin değil de o zaman hezilil cismi. Yani cismi çok zayıflamış bir kurtla karşılaştı. Perişan bir kurtla. Yebdu aleyhil marad. Üzerinde hastalık, eşşedid, şiddetli bir hastalık gözüküyordu. Se'ele zi'bu Sa'fan. Kurt Sa'fan'a sordu. İlâ eyne tezhebu ya sadiki? Nereye gidiyorsun ey arkadaşım? Fe ecabe Sa'fan cevap verdi. Ene zâhibun ila ehadil hukema. Ben hikmet ehli zatların birinin yanına gidiyorum dedi. Atlubu minhun nasihate. Ondan nasihat isteyeceğim. Keyfe usbihu ganiyen. Yani nasıl zengin olurum diye. Semi'a zi'bu kelame Sa'fan. Kurt Sa'fan'ın sözünü dinledi. Thumme kâle. Sonra ona dedi ki İzâ zehebte ile şeyhil hakim. O hikmetli zata gittiğin zaman feşrah lehu hali. Ona durumumu açıkla. Ves'elhu en yasıfe li devaen. Ve bana bir ilaç yazmasını iste. Bu yasıfe reçete demek. Yani bana bir ilaç reçetesi yazmasını söyle. Yeşfini min maradi. Yani hastalığımdan bana şifa verecek bir ilaç. Fe ene eş'uru bi elemin. Evet, buradaki yasıfı hani vasfetmek, tarif etmek o anlamada gelecek. Fe ene eş'uru bi elemin şedidin. Ben şiddetli bir acı hissediyorum. Fil maideti, midede. Munzu selâsi senevat. Üç seneden beri. Cealeni, beni yaptı. La ertahu leylen ev neharen. Yani gece gündüz rahat edemez bir hale koydu beni.
Kâle Sa'fan dedi ki itmeinne ya zi'bu, evet rahat ol, sakin ol ey kurt. Seuhbiru şeyhel hakime, o hikmetli şeyhe haber vereceğim bir halike senin halini dedi. Sümme vasale Sa'fan tarikahu tavil, sonra o uzun yoluna tekrar koyuldu, devam etti. Sare Sa'fan selâsete eyyam uhra, üç gün daha gitti. Sümme şahede şecerete tufahin, ve bir elma ağacı gördü. Se'elet şeceretut tufah, bu elma ağacı sordu Sa'fane. Sa'fan'a sordu. İlâ eyne ente zâhibun ya sadiki? Nereye gidiyorsun ey arkadaşım dedi. Fe ehberaha Sa'fan bi rihletihi ila şeyhil hakim. Bu da hikmetli şeyhe gittiğini ona söyledi. Fekalet şeceretut tufah, elma ağacı dedi ki ercu minke, senden rica ediyorum en tes'ele şeyhel hakime, o hikmetli şeyhe e, sormanı, liyesfe li ilacen li maradil garib, benim bu garip hastalığıma bir tedavi e, vasfetmesini, yani anlatmasını, söylemesini şeyhten iste dedi. Fe indema ye'tir rebi, bahar, ilkbahar geldiği zaman ezheru misle bakiyetil eşcar, yani diğer ağaçlar gibi ben de çiçek açıyorum. Velakin iza tefettahat ezhari, ancak çiçeklerim açtığı zaman tezbulu fec'eten, birden soluyor. Bakın zebele yezbulu solmak demek. Ve temutu, ölüyor, ve tetesakatu, ve düşüyor, kable en tasira tufahan, yani elma haline gelmeden önce düşüyor. Utlub mineşşeyhi, şeyhten iste en yuarrife sebebe, yani bunun sebebini tarif etmesini, öğretmesini iste. Ve yuhbiruke bima yecibu en ef'alehu, ve sana haber vermesini. Bunu yuhbireke diyebiliriz. Bima yecibu en ef'alehu, yani yapmam gereken şeyi sana haber vermesini söyle. Tam ana sa'fan eşşecerete, Sa'fan o ağacı da teskin etti. Bakın tam ana, tam ana teskin etti. Ve sâre selâsete eyyam, ve üç gün daha ne yaptı? Yürüdü. Hatta vasala ila buhayratin amikatin, derin bir e, göle rastladı veya vardı. Vasale vardı. Nadara Sa'fan ila ma'il buhayreti safi, o safi e, gölün suyuna baktı. Fe ehrecet semeketun ra'seha, ve bir balık başını çıkardı minel mai sudan. Ve se'eletu, ve ona sordu. İlâ eyne tezhebu ya sadiki. E, evet, başını çıkardı ve ona sordu. Şuraya da nokta ve ne işareti yapalım? E, konuşma işareti yapalım. E, ne dedi? E, nereye gidiyorsun ey arkadaşım dedi. Aynı diğerlerinin sorduğu gibi. Ve o ne diyecek? Bakalım. E, şunu şuraya koyduk tekrar. E, ve e, fe ehberaha, o da ona haber verdi. Ha, nereye gittiğini e, haber verdi. E, ve E, bir rihleti yani yolculuğunu. İle şeyhil e, hakim, hikmetli zata gittiğini söyledi. Galeti semeketu, balık dedi ki ene bi elemin haddin. Ben haddin ne? Çok keskin, acı ve çok keskin bir ağrı, ağrım var. Fi halqi, boğazımda. Fes'eli şeyhe, şeyhe sor. En yuhbirake bid devai. Yani e, devasını, e, işte şifasını haber versin. Ellezi yeşfini, bana şifa olacak ilacını haber versin. İbteseme Safan, Safan gülümsedi ve vaade semekete, ve balığa söz verdi. En yeselel hakime, o hikmetli zata soracağını söz verdi. Meşa Safan fi tarikihi e, ve yoluna devam etti. Meşa ne? Yürüdü. Sare neydi? O da yürüdü. İntalaka, o da ayrıldı, yürüdü. Raha, o da gitti. Aynı manada, yakın manada. Evet, üç gün daha yürüdü ve vasala ila bustanin, ve bir bahçeye vardı. Memlu'in bi eşcaril e, verd, yani gül çiçekleriyle dolu bir bahçeye. Nadara Safan ve fevecede şeyhen kebire sinni. Evet, o e, Safan baktı, orada yaşlı bir biri var. Yaşı büyük bir şeyh var. Onu buldu. Yeclisu tahte şeceret, ağacın altında oturuyor. Fehayyahu, onu selamladı. Kâle şeyh, şeyh dedi ki mâzâ turidu ya Safan? Ne istiyorsun ey Safan dedi. Teaccebe Safan, Safan şaşırdı. Tabi kurdun konuşmasına şaşırmadı. Balığın konuşmasına şaşırmadı ama buna şaşırdı. Tabi olacak hikayeleri biz ibret için okuyoruz ve e, Safan şaşırdı ve seele sordu eşşeyhe. Şeyhe sordu. Keyfe arafte ismi? İsmimi nereden bildin diye sordu. Ecabe şeyh. Şeyh cevapladı. Ene el hakim. Ben hikmet ehliyim. Ellezî taksiduhu. Yani bana işte yöneldiğin, geldiğin o hikmet ehli zat benim. Ehbirni mâzâ turid. Ne istiyorsun bana söyle. Kâle Safan dedi ki ci'tu, geldim. Eşku leke hali. Sana durumumu şikayet etmek için geldim. Femunzu mevlidi, ben doğduğumdan beri ve ene fakirun, fakirim, baisun, zor durumdayım, sıkıntıdayım. La ecidul male, yani para bulamıyorum, bulmuyorum. Uridu en usbiha ganiyen, ben zengin olmak istiyorum. Hatta etrukel kuhe, ta ki kulübeyi bırakayım, ellezi eskunu fih, içinde yaşadığım kulübeyi, ve entekile ila kasrin kebirin, büyük bir köşke taşınayım. Ve eşteriye li zevceti, ve eşime alayım, ve evladiye ve çocuklarıma elezzet taami, Yani en lezzetli yiyecekleri ve ecmelel melabise ve e, en güzel e, işte elbiseleri alayım. Yani bunu istiyorum dedi. Kâle Şeyhul Hakim, o hikmetli zat li Sa'fan, Sa'fan'a dedi ki hel turidu en tes'eleni an şeyin ahar, başka bir şey istiyor musun benden dedi. Fe ecabe Sa'fan, Sa'fan cevap verdi. Naam, evet. Kabeltu fi tariqi zi'ben meriden. Evet, yolunda diyor hasta bir kurt kurtla karşılaştım. Yeşku an elemin fi batnihi, karnındaki bir acıdan şikayet ediyordu. İstemerre telâte senevat, yani üç sene boyunca süren bir aç, neymiş? Elem, karnındaki bir acı. Ve kabeltu şecerete tuffahin, yine bir elma ağacına rast geldim, karşılaştım. Tebzulu ezharu, çiçekleri solan ve teskutu evrakuha, yaprakları dökülen, kable en tusmire tufah, yani meyve vermeden, elma meyvesi vermeden yaprakları dökülen bir ağaç. Ve ra'eytu semeketen, ve bir balığa denk geldim, gördüm yani ra'eytu gördüm. Tukasi elemen fi halqiha, yani boğazındaki bir acıdan bana ne yapıyordu? Tukasi dert yanıyordu. Ve talebe thelâsetu, ve üçü de istedi. En ebhase indeke, senin yarın yanında an ilacin yeşfiha, yani işte çare olacak, şifa olacak bir tedavi, bir ilaç aramamı istediler. İ'tedele şeyh, şeyh doğruldu. Fi celsetihi, oturduğu yerden ve kâle dedi ki, e, evet, sebebu e, elemis semeketi, balığın eleminin sebebi cevheretun, bir mücevherdir. İltesakat bi halkiha, yani boğazına yapışmış bir mücevherdir. Ve seyentehil elemu, onun acısı sona erecektir. İza haracetil cevheretu, eğer o mücevher çıkarsa. Ve şeceretü tuffah, elma ağacının e, elma ağacı ise la tuthmiru, meyve vermiyor. Bir sebebi cerratin, bir e, ney sebebiyle, e, buna biz ne diyeceğiz? Filiz, yani yerin altındaki yatak. Biha zehebun, yani e, altın, altın bulunan bir maden yatağı sebebiyle metfunetun, gömülü, tahteha, altında. Temne'ul ma'e, e, suyu engelliyor, ancuzuriha, yani köklerinden, yani köklerinin su almasını engelleyen bir maden cevheri var altında. O, o ne oluyor? O yüzden meyve vermiyor. Ama zi'bu, kurda gelince fe ilacuhu, onun ilacı en ye'kule raculen kesulen, tembel bir adamı yemesi, la yufidu ehlehu, ehline fayda vermeyen ve la yenfe'un nase, ve insanlara fayda vermeyen tembel bir adamı yemesidir dedi.
Se'ele Sa'fan eşşeyhe an talebihi. E, Sa'fan kendi talebini so- söyledi şeyhe. Fekâlel hakim, o hikmetli zat dedi ki, Ümniyetuke, senin arzun tahakkakat ya Sa'fan, gerçekleşmiştir dedi. Senin arzun gerçekleşmiştir dedi. Fezheb, git dedi. Meşa Sa'fan mesruren, Sa'fan sevinçle yürüdü. Hatta vasala ilel buhayra, e, ta ki göle vardı. Fevecede semekete fintizarihi, ve o balığı e, kendisini beklerken buldu. E, Se'eletis semeketu, o balık sordu. Bimâzâ yensehunil e, hakim, o hikmetli zat bana ne tavsiye etti diye sordu. Ecabe Sa'fan cevap verdi. Hünâke cevheretun multasikatun bi halkike. Senin boğazına yapışmış bir mücevher var. İzâ haracet yentehi elemuke. O çıktığı zaman elemin sona erecek. İsteadde Sa'fan liyensarife. Safan oradan ayrılmaya hazırlandı. Fesaheti semeketu. Balık bağırdı. İrhamni, bana merhamet et ya Safan. E, ve e, ne yap? Ve ehric el cevherete min halqi. Yani benim e, işte boğazımdan e, şeyi çıkar. E, yani o cevheri e, çıkar diye e, seslendi. Min halqi ve huzha li nefsik, ve onu kendin için al dedi. Kâle Safan, Safan dedi ki ve limâzâ et'abu, niçin yorulayım? El hakim, o hikmetli zat ve adeni, bana söz verdi. En asire ganiyen, zengin olacağımı. La vakte indi, benim şimdi vaktim yok. Evet, me'as semeketi, yani balıkla vakt geçirecek vaktim yok dedi. E, Terake Safan es-semekete ve meşa, onu bıraktı ve yürümesine devam etti. Sare Safan yürüdü hatta vasala ila şecereti tuffah, elma ağacına vardı. Seelet şeceretü tuffah, elma ağacı sordu. Hel arafte ilacı, ilacımı öğrendin mi e, diye e, sordu. Evet, şöyle bakın buralara ne koyuyoruz? E, işaretleri koyuyoruz. Bu işaretlere gerek var mı? Yok aslında ama bunlar kolaylaştırıyor okumayı. Kale Safan, e, Safan ne dedi? E, Hünake cerratun, bir filiz var, bir maden filizi var. Yani bir maden yatağı var. Memlu'etun bi zeheb, yani altınla dolu. Metfunetun fil ard, yani yerde gömülü. Tahteke, senin altında. Temne'u an cuzurike el ma'e.
E, yani e, senin işte köklerin, cüzur neydi? Köklerin. Köklerinin suya erişmesini engelliyor dedi. Erade Safan el insirafe. E, evet, Safan oradan e, işte ayrılmayı e, ne yaptı? İstedi erade. Fesahati şeceretu. Ağaç seslendi, bağırdı. Ercuke ya Safan ihfiril arda. E, senden rica ediyorum ey Safan, yeri kaz e, ve ehriç cerrete zehebi. O altın filizini çıkar ve huzha li nefsike, ve onu kendine al dedi. Gale Safan, Safan dedi ki e, len et'abe nefsi, ben kendimi yoramam. Ehbereni şeyhul hakim, o hikmetli zat bana haber verdi. Ennena se'ahsulu ala ma uridu. Yani istediğim şeyi elde edeceğimi haber verdi. Tereke Safan eşşeceretel hazinete, o üzgün ağacı terk etti. Ve istemerre fi tarikihi, yoluna devam etti. Hatta kabele zi'bel meride. Ta ki o yaş, hasta kurda denk geldi, ona rastladı. Se'elehu zi'bu, kurt sordu. Ma nasihatül hakim, o hikmet ehli zatın nasihati nedir? Gale Safan, Safan dedi ki nasihatuhu, onun tavsiyesi leke sana en te'kule raculen kesulen, tembel bir adamı yemendir. Bakın keslandı az önce, burada kesulen dedi. La yufidu ve la yenfe'u ahaden. Yani hiç kimseye fayda, yarar sağlamayan tembel adamı yemendir. Se'ele zi'bu Safane, Safan'a sordu e, kurt amma ra'ahu fit tarik, yolda gördüğü şeylerden. Fe ehberehu Safan, Safan da ona haber verdi bir kıssatihi, hikayesini, me'as semeketi, balıkla olan hikayesini ve şecereti tufah, ve o elma ağacıyla olan hikayesini. Thumme kâle Safan, sonra Safan dedi ki rafattu müsaade, e, evet onların e, yardımına ne yapmadım? E, karşı çıktım. Burada rafattu istemedim yani. İstemedim, reddettim. Müsaadetehuma, onların onlara yardım etmeyi. Velem udayyi vakti vakti ma'ahuma, yani onlarla vaktimi zayi edemem dedi. Etmedim dedi. İstema'a zi'bu, kurt li kelami Safan, Safan'ın sözünü dinledi ve fekkere galilen, az düşündü. Sümme kâle, dedi ki len ebhase an şahsin kesulin, tembel bir adamı aramayacağım. La yenfe'u ahaden, kimseye fayda vermeyen. Ente, evet sen e, ci'te, ci'te geldin.
Evet, ente ci'te ila bir ricleyke, ayaklarınla. Sen ayaklarınla geldin. Yani o tembel adam benim yemem yememi söylediği adam sensin dedi. Ya Sa'fan e, taal ya keslan li akuleke. Gel ey tembel, seni yiyeceğim dedi. Hafe Sa'fan, Sa'fan korktu ve vesebe ba'iden, uzağa kaçtı. Vesebe zıplamak, kaçmak. Anizi'bi, kurttan kaçtı ve raha yecri, koşmaya başladı bir suratin, suratle, hatta ibteade, hatta uzaklaştı ve neca mine zi'bi, ve kurttan kurtuldu. Taibe Sa'fan, Sa'fan yoruldu ve celese fevka sahratin, ve bir kayanın altına oturdu. Yüfekkiru, düşünüyordu. Gale Sa'fan dedi ki fi nefsi, kendi içinde. Ezzi'bu ala hakkın, kurt doğru söylüyor. Ene kesulun, ben tembelim. La estahikkul hayate. Yani ben yaşamayı hak etmiyorum dedi. Yecibu en erce, dönmem gerekir ve usaide semekete, o balığa yardım etmem gerekir ve şecerete tufah, ve ağaca yardım etmem gerekir e, dedi. Evet. E, Sare Safan e, ve Safan yürüdü. Hatta vasala ilel buhayra, ta ki göle vardı ve nada semekete e, ve e, şunu da şöyle aşağıya alabiliriz. Evet. Ve e, balığa seslendi. E, fe, e, ne yaptı balık? Etallet bi re'siha. Yani başını uzattı minel mai, sudan ve se'elet Safan e, ve e, Safan'a sordu. Limâzâ raca'te ilâ huna? Buraya niçin döndün? Kâle Safanu, Safan dedi ki ci'tu, niçin geldim? Uhallisake. Bunu da bakın li uhallisake diye okuyabiliriz veya uhallisuke diye okuyabiliriz. Seni kurtarmak için geldim. Minel elemi, elemden. İftahi femeke, ağzını aç dedi. Fetehatis semeketu femeha, balık ağzını açtı ve medde Safan esabi'ahu, ve parmaklarını uzattı ve ehrecel cevheretel multasikate bi halqiha. Boğazına yapışmış olan, multasık ne? E, bunu multasık, evet, yapışmış olan cevhereyi çıkardı, mücevheri. E, fe ferihatis semeke. E, balık sevindi ve şekeret Safane, Safan'a teşekkür etti ve kâlet lehu huz hâzihil cevherete. Evet, ona e, ne dedi? Al bunu dedi. Yani bu mücevheri e, hediyeten leke, yani sana bir hediye olarak al dedi. E, Kâle Safan, E, Safan dedi ki la len ahuze. Hayır, onu e, almayacağım dedi. El cevherete, cevheri, mücevheri. La uridu en usbiha ganiyen. Ben zengin olmak istemiyorum. Min gayri amelin ve taabin. Yani çalışmadan ve yorulmadan. Sümme rama Safan el cevherete. E, yani niye onu denize, e, buhayre, göle atmış? Göle attı o e, mücevheri. Ben sarafe oradan ayrıldı. Teveccehe e, Safan ila şecereti tuffah. Elma ağacına yöneldi. Feteaccebet. O hoşuna gitti. Yani elma ağacı sevindi ve seeletu, ona sordu. Limaza raca'te ileyye? Niçin geri döndün dedi. Gale Safan dedi ki ci'tu li evet niçin geldim? Ci'tu li uhricel cerrete leti temna'u an cudurikel ma. El cerrete o maden filizini çıkartmak için, elleti temna'u meneden an cudurike köklerinden el ma'e suyu e, meneden o madeni çıkartmak için geldim dedi. Altını yani. Hafera Safan ve ahrecel cerrete. Safan kazdı ve o maden filizini çıkardı. E, şa'reti şecera ve e, bunun üzerine e, şeceret e, o ağaç hissetti bil ma'i suyu. Yurvi cuduraha köklerini sulayan suyu hissetti. Fenteaşet canlandı, kendine geldi. Ve galet dedi ki e, şükren leke, yani e, teşekkür etti ona e, ve e, ya Safan e, teşekkürler dedi. Huz hâze zehebe e, yani bu altını al li nefsike kendine li tusbihe ganiyen zengin olursun e, dedi veya zengin olman için dedi yani. E, Kale Safan, Safan dedi ki e, la ya sadiki. Evet, burada virgül koyacağız şöyle. Hayır ey arkadaşım dedi. Ene lem a'mel ben çalışmadım ve et'ab ve yorulmadım. E, li e, uhassile de olabilir. Li ahsile de olabilir. Şöyle bakın iki şekilde de olabilir. Li ahsule diyelim. E, yani elde etmek için, almak için. Li ahsule e, ala ile kullanılıyor bu. Almak, kazanmak değil mi? Evet, bunu e, almak için bir emek harcamadım dedi. Hâde zeheb bu altını. Se uvezzi'uhu onu dağıtacağım. Alel fukarai vel mesakin. Yani fakirlere ve yoksullara dağıtacağım dedi. Sare Safan nahve karyetihi ve e, Safan köyüne e, yürüdü ve fit tarik yolda kâne yuvezzi'u zehebe alel fukarai vel muhtacin. Bu altını fakirlere ve muhtaçlara dağıtıyordu. Ehiren sonunda vasale Safan ila kuhihi kulübesine vardı. Fevecede zevcetehu ve evladehu fintizarihi.
E, eşini ve çocuklarını bekler bir halde e, buldu. Se'alethu zevcetuhu, eşi ona sordu. Hel ehbereke şeyh el hakim keyfe tusbihu ganiyen. O hikmetli zat senin nasıl zengin olacağını söyledi mi dedi. Kâle Sa'fan dedi ki naam ya zevceti, evet. Yecibu en ekudde. Ekudde ne? Yorulmak. Kedde yekuddu. Yorulmak, çabalamak. Çabalamam gerektiğini söyledi ve a'mele biçtihadin e, ve e, yani çalışmamı, çok çalışmamı söyledi. Ve utkine ameli ve işimi sağlam yapmamı ve ufiden nase ve insanlara fayda sağlamamı vel müçtema'a ve topluma fayda sağlamamı söyledi. Vallahu yerzukuni kema yeşâ. Allah dilediği gibi beni rızıklandırır dedi. Tereke Safan ve Safan terk etti kesele tembelliği vel ihmale ve ihmali ihmalkarlığı ve bede'e yezra'ul arda ve yeri ekmeye başladı. Elleti emame kuhihi yani kulübesinin önündeki yeri bihimmetin ve neşatin yani büyük bir himmetle, arzuyla ve neşatin ve canlılıkla. Ve kâne yebi'ul mahsule ve mahsulü ne yapıyordu? Satıyordu. Burada da yuhassile de olabilir, yahsul olabilir. Ve yahsulu, evet yukarıdaki gibi ve yahsulu yazalım. Ve yahsulu elde ediyordu. Alel mal, para elde ediyordu, yani para alıyordu. Ve yunfiku ala ehlihi, ailesine harcıyordu. Ve ba'de senevat ve seneler sonra ba'de senevatin saret indehu mezra'atun kebiratun, evet yanında büyük bir tarlası oldu. Ve esbaha minel egniya ve zenginlerden oldu e, diyor. Egniya değil mi? E, dedik ve burada e, kitabı da e, son hikayeyi de e, bitirdik. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi. Başka bir kitapta buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.